Bugün arkadaşlar size Brawl Stars arkadaşlar hangisini isterseniz onu yüklemeyi öğreteceğim size arkadaşlar. Bakın şimdi arkadaşlar, Google'a giriyoruz. Google'dayız. Şimdi Google'dayız. Buraya Brawl Stars mod oyun indir yazıyoruz. Bakın şuradakini yazıyoruz. Şunu yazıyoruz. Brawl Stars mod oyun indir. İlk gelene tıklıyoruz. İlk gelene bak, ilk gelene. Direkt böyle bir yere atıyor bizi. Şöyle. Lan. Bekle, şurası bir açılsın. Neyse. Şöyle bir yere açıyor bizi. Bak şurada 3 tane seçenek var. Arkadaşlar hangisini isterseniz. Brawl Stars mod ya da Brawl Stars. Brawl Stars mod arkadaşlar. Bu R Brawl herhalde. Bu nurls Brawl. Bunu bilmiyorum. Onu hiç yüklemedim. Bugün arkadaşlar bunu yükleyeceğiz. İlk baştakini yükleyeceğiz. Buraya geliyorsunuz. Sonra burada buna basıyorsunuz. Sonra hemen şimdi hemen yüklenecek de. Niye yüklenmedi bu? Ne? Ben? Neyse arkadaşlar böyle yükleniyor. Ama ben şu anda indiremedim. Çünkü dosyalarım dolu. <laughs> Dosyalarım dolu. Doğru. Ben bunları bir silelim ya. Neyse. Benim dosyalarım dolu diye indirmedim arkadaşlar. Aa, indiriyorum. Ha, indiriyorum. Neyse. Yani indiriyormuş. Böyle indirebilirsiniz arkadaşlar. Yani çok kolay ya. Ben birazcık da oynayayım mı arkadaşlar? Ben birazcık da oynayacağım. Şimdi böyle bir yüklensin bu. Bekle. O arada sizi bekletmeyelim tabii ki. Sizi bekletmeyelim. Evet arkadaşlar iniyor. Devam. Şu kadar kaldı işte. Şimdi arkadaşlar buna nasıl sonra dosyadan yükleyeceğinizi göstereceğim. O bizden diğer uygulama ne boş. Boş. Arkadaşlar bu şimdi yükleniyor ya. Yükleniyor bu. Yüklensene lan. Yükleniyor, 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 yükleniyor. Evet, yüklen, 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 yüklendi. Aha, yüklendi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şimdi Brawl Stars bu böyle bir şey çıktı. Onun üzerine tıklıyoruz. Direkt bizi oraya atıyor zaten. Uygulama hazırlanıyor. Bekleyelim birazcık.
<laughs> Uygulama hazırlanıyor. Hazırlandı. Şimdi şuradaki yükle işaretine basıyoruz. Bastık. Yükleniyor. Bitti bu kadar. <laughs> Neyse birazcık oynayalım ama ben oynamayı severim. 2 dakikalık video olmasın yani, biraz oynayalım orada. Benden Nurls Brawl var. Şimdi R Brawl'ı indiriyorum. R Brawl Mods. Güzel. Evet. Evet. İptal lan. Şimdi arkadaşlar açalım. Uygulama yüklendi. Hadi bakayım. Deme takalım. Arkadaşlar yüklediğinizde benim klanıma gelin. Oyun yükleyin sonra benim klanıma gelin. Nurls Brawl klanımı gösteririm. Ha. Bakın R Brawl sunucuya bağlanıyor. Allah ben bunu bayağı oynarım ha. Ama arkadaşlar yüklenmezse dosyalarınızı bir silin yani. Bana da aynısı oldu. Şimdi bugün nasıl olduğunu öğrendim. Yok aslında nasıl olduğunu öğrenmedim. Şansa yükledim Nurls Brawl'ı. Şey diye. Dosyalarımı sildim. Acaba dosyalarım mı dolu diye. Sildim hepsini, yüklendi. Önemli bir şey yoktu zaten dosyalarımda. Tamam. Hizmet koşulları demeyin arkadaşlar. Öyle deyince bir yere atıyor. Adım ne olsun? Hasan. Evet. Diğer oho güzel. Bak diğer hesabımda da aynısı olmuştu. Diğer hesabımda da şey vardı. Neydi? Nedir o? Lan ben ne diyorum ya? Ha diğer hesabımda da adım Hasan'dı. Şunu şöyle bir şey yapalım. Sörk yapalım. Sörk'ü severim. Sörk. Hadi birazcık kutu açalım. Peki. Ne çıktı? Piper. <laughs> Ama değişik bir Piper. Bu yeşilli herhalde. Öyle bir şeydi lan. Nasıl bir Piper? Ha bak. Gerçeklerini istiyorum. Pyro.
Pyro. Ben bunu videolarda izlemiştim. Bak Pyro. Bakalım şimdi. Bak. <laughs> Lan daha vermiyor. Haberi yok. Bunlar niye vermiyor lan? Versene. Ha, Dynamite. Ama şey Dynamite. Şey yok mu? Yıldız. Ya uf. Koş. Sanata. Adı bir değişmiş. Sanata. Lan telefon. <laughs> Ben bu elektro ile bir oynarım. Elektro ile bir oynarım. Bakın adı Elektro. Elektro. Bu ne lan? Bu ne be? Oyna. Oynanıyor mu? Oynanırsa iyidir. Hadi oynanıyorsa iyidir. Vallahi çok iyidir. Çok iyidir hadi. Hadi lan. Hadi lan. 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 Evet arkadaşlar oynamıyor. Ben bunu bir yapıp geleyim ya. Ya da boş ver, sizle beraber yapayım. Evet. <laughs> Oğlum atlamadım lan. Şeye bastım oldu. Ama Allah'tan deneyebiliyoruz. Çıkartma, ben bunu denerim ya. Ben bu kol elektroyu denerim. Bu ne be? Oğlum. <laughs> Güzelmiş. Bu ne be? Güzel. Elektromanyetik. Bakayım yakına kaç vuruyor. 1800 öyle bir şey oldu. Düşün. Yakına kaç vuruyor lan? 4500. Abo. Bunun canı niye o kadar fazla lan? Ne kadar uzağa atarsan o kadar iyi gidiyor. Bakayım bekle. Lan bir öldürmeyin, bir salın be. Yakın atsam nasıl oluyor? Böyle. Ha iyiymiş o zaman. Allahu bismillah.
Ulan bir öldürme be. Öldüm. <laughs> Öldüm ya. Çıkış. Çıktı git. Ben bu Pyro'yu çok seviyorum biliyor musun? Ben bu Pyro'yu çok seviyorum biliyor musun? Bakalım. Pyro nasıl bir duruş ya? Uuu yapıyor. Uuu. Bak bunu böyle açmış. Bak bunun da vuruşu böyle ama bu çok iyi vuruyor biliyor musun? Bakın. Düşün. Düşün. Bir tane minicik vuruşu bile o kadar vuruyor. Arkadaşlar 1000 tane. Şunun ultisi çok kötüymüş lan. Karıştırdım biraz. Oo bak sizi öldüreceğim işte. Fu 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 fu. Canı azmış lan bunun. Ben bunu bir robotta deneyemez miyim kardeşim? Şöyle kaçsam olur mu aradan? Aralardan kaçsam olur mu? Aralardan. Aha şurada. Oo 18.000 saniyelik hasar. Ama bu tekrar vuruyor ya. Bitti. <laughs> Öldün çık. Lan oğlum küçük olma nasıl o kadar patlıyor? Ben bunu çok sevdim ha. Selfie çekilelim mi? Boom. Geber benim. Sen de geber lan. Seni bir kere daha öldürüp gidiyorum. Seni öl lan. İki bombamla atarım seni. Lan. Buradan gidilmiyor. Ha, ben de dedim oğlum. Kolu hareket ettiriyorum, bu niye gitmiyor? Çık ya. Bu nasıl bir deneme mağarası? Ben size bunu bence bununla oynamayın yani, bu çok kötü. O bak en güçlüsü bu arkadaşlar. En güçlüsü budur belki de. En güçlüsü bu arkadaşlar. <laughs> Bu, bakın.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Arkadaşlar bu onun ultisinden 500 tane. Bakın arkadaşlar bu da Penny atıyor. Hihihi Penny. Penny atıyorum, ne kadar saçma değil mi? Bakın hatta bu kadar atabiliyorum. Bakın arkadaşlar bu bunu da yapabiliyor. Fuji. <laughs> Bakın arkadaşlar. Bakın 3 tane. En fazla 3 tane oluyor. Şuna bak ya, yargı dağıtıyorlar. Şuna bak be, yargı. Yargı ben buna derim işte. Böyle bunlar var ya. Bunlar gerçek hayatta olsa düşünsenize şunu. Şunu düşünsenize. Haritayı öldüreceğim ula. Haritayı öldüreceğim. Fazla ulti atmayalım. <laughs> Çok iyi. Güzel. Güzel, ben bunu da sevdim. Bu ne lan? Lex. Bu nasıl bir tip be? Lexin. Oo bak ben bunu sevdim. Ben bunu sevdim. Bu kere görmüştüm. Bu ne lan? <laughs> Bu ne attığını bilmiyorum ben. What? İyi, iyi olmuş bu. Bir tanesini çaktırsam. Allah belanı, bir tanesi çaksın lan sana. Ne oğlum bunun? Oo bak öyle de yapıyor. Yakından kaç vuruyor lan bu? 4000 vuruyor mu? 3600 falan vuruyor yakından. Ha yok. Bak seni öldüreceğim işte. Bittin oğlum siyah. Sen bittin oğlum. Sen bittin. İşte şöyle götüreyim seni de robot vurmasın. Gidip gidip gidip. Ben niye bu kadar yavaş uçuyorum? Aslında çok hızlıyım ha. Canım kaç? Canım kaç? 7000. İyi. Kötü lokma. Aksesuarı. What? Oh. Lan nasıl bir şey? Piper'ın şeyi. Lan bir öldürmeyin lan. Öldürme. Oh be. Bakın arkadaşlar atıyorum. Bak nasıl oluyor. Wait şaka şaka. <laughs> Wait şaka şaka.
Evet, 1200 vuruyormuş ben. Tabii buna vermiş. Buna bastım. Bakın arkadaşlar şimdi. Bu. <laughs> Oğlum bu normalden daha az vuruyor lan bu aksesuar. Sizin yapacağınız işe edin. Bunun bir tane de kostümü varmış. Bakayım. Boş ver. Bakın arkadaşlar şu dünyanın en kötüsü. Bakın. <laughs> Bunu sakın. Bunu sakın ama sakın denemeyin. O muydu lan bu? Bu o muydu? Ne lan? Lan oğlum bu böyle bir şey değildi. Kaç vuruyorum? Lan bu böyle bir şey değildi. Bu ne? Bir mi? Bir mi? Oo, bu kalemun mu? Ha biz bu kalemunuz. Ya bir nasıl vuruyorsun ya? Ya sanki dünyayı öldüreceğiz ama. Bak buradan sana ulti çakayım mı? La. Çaktım sana ultiyi. Oh. Her yerde kimleri görüyorum. Sen abi nasıl vuruyor lan? Vallahi takıldı 2 saat. 2 saattir vuruyorum ya. Bunu bir değiştirmişler ha. Ben bir soru alabilir miyim? Surge'e bakacağım. Surge, Surge, Surge neredesin? Bak bunlar da normal karakter. Bunları da kostüm yapmışlar. Bak. Anana. İsrail abi. Oo bak ben bunu çok seviyorum. Bunu görmüştüm zaten bu Spike. Gerçek lan. Canı fazla. Evet. Ama biraz değişik geldi lan bu bana.
Böyle bir şey var. Kaynana bölmesi, nahane solfesi, hele gel. Hele gel, hele gel, hele gel, hele gel. Ulan bu ne lan? Bomba kırdı. Hayırlı. Vaa, çiki çiki. Oğlum bu nasıl bir atış lan? Ha, hızlı hızlı atmaya başlayınca dörtlü dörtlü atıyor. Bak lan. Siktir git. Lan öldürmeyin, öldürmeyin. Allah belanızı versin. Doğmuyor musun? Evet, doğuyor. Hayır. Neyse arkadaşlar. Bombaları sevmedim ya. Ama bak Mortis denemeden de gitmem ben. Aa bak şu şey paylanço. Bununla bir girelim işte. Bir deneme arasında şey yapalım. Ne lan? Mortis'i denemeden de olmaz ki ama. Ne lan? Kaçırıyor lan. Abi yok ediyor. Nasıl lan, kaç vuruyorsun lan sen? O sınırsız bak. Ben bununla bir hız yaparım. Ben bununla bir hız yaparım. Lop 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 lop. Ben bununla bir hız yaparım, dünya yok olur. Bakın arkadaşlar, dünya yok oldu. Ben bununla bir hız yaparım dedim. Bakın arkadaşlar, dünya yok oldu da olmadı. Nasıl kaçıyorum be? Nasıl kaçıyorum be? Nasıl kaçıyorum be? Nasıl kaçıyorum be? Nasıl? Nasıl be? Nasıl? Oğlum haritayı hatırladım lan. Bak buradan bir koşacağım. Allahu Ekber. La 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 kiki kiki. La Osman Paşa çok kiki. Allahu Ekber. Baba kiki. Baba leki. Laka leki leki leki. Baba kiki. Baba kiki. Amcamın iki leki. Şuraya hadi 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 hadi. Hadi. Şunu mermilerinden de kaçayım. Lan! Kaçtım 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 kaçtım. Düşün.
Sınırsız mı? Bir canımı doldurayım lan. Ha, bu otomatik olarak can mı dolduruyor? Lüklek. Arkadaşlar şunu öyle bir alacağım ki lük. Lük. 1800 mü dolduruyor? Lan be. 4000. Oo bak. Öyle bir saldıracağım ki. Bak şuradakilere öyle bir saldıracağım. Bekleyin arkadaşlar. Ben buna bir şey yapmak istiyorum. Bunu sarmal yılana diye bir şey var mı? Sarma. Ha, doğru. Ben Mortis. Aa, Mortis'imiz yoktu değil mi? Neyse. Biz ondan sonra gireriz arkadaşlar. Videonun burada sonuna geldik. Hem yüklemeyi öğrettim hem de birazcık baktık. Arkadaşlar biraz sonra hemen bir video çekeceğim arkadaşlar. Onda da nurls brawl diyeceğim de aslında öğrendiniz ya. Yazın isterseniz nurls brawl yüklemeyi, ben size onu tekrardan şey yapabilirim. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bay bay.